Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Böyle güzel bir görselden başlamak istedim. Ve karşılaştığımız manzarayı görüyor musunuz? İşaret dediğiniz zaman bu şekilde olmak zorunda. İnsan eliyle özellikle yapıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yola yakın bir alan olduğu için fazla hızlı bir şekilde anlatıp geçmek istiyorum. Öncelikle doğal oluşum, insan eliyle oluşmuş olanla doğal oluşumu arasındakini net bir şekilde anlamışızdır umarım. Bakın görüyor musunuz? İnsan eliyle oluşan şey nettir. Bu insanı buraya bir kör, bir ama insanı getirin. Elini buraya koysa der ki kardeşim burası kare, burası dikdörtgen der. Neden? Çünkü görmese de bunu hisseder bu şekilde. Ama siz tutar da bakın şu şekilde bir çatlağa, şu şekilde bir alana veyahut şu görmüş olduğumuz çatlaklara, zira şu noktalara, zira şu görmüş olduğumuz gereksiz kayaların oluşum çatlaklarına takılırsanız maalesef yapacağınız işlem şu görmüş olduğumuzdan ileri gitmeyecektir. Şimdi detaylı bir şekilde anlatacak olursak aynı şekilde burası da yanlış bir kazı. Şimdi bu işaretimiz net midir? Nettir. Bunda hemfikiriz muhtemelen. Şunun yönle alakası yoktur. Bakın bunun bu işarette yönle alakası yoktur. Kesinlikle şunun bir işareti, yani şuna yön verme noktası yoktur. Bu bazen aile tipi, yani aile ferdi kaç kişi diyelim, 10 kişi, 10 kişiyi temsil eder. Bazen 5 kişiyi temsil eder. Bazense büyük bir nekropolü temsil edebilir. Bunu bölgeye bakacaksınız. Diyorum ya, yükseltiye bakacaksınız. Bu yükselti seviyesi çok önemlidir. Zira aynı şekilde şu görmüş olduğumuz kısmı görüyor musunuz? Burası şu an şu kısım tamamen mezarlıktır. Şimdi diyeceksiniz ki neden mezarlık? Bakalım. Neden mezarlıkmış? Onu da görelim. Normal şartlarda burada ortalamasından bahsediyorum. Buradaki toprak katmanı 40 santim bulamaz. Ama mezar yapılan alanın toprak derinliği daha derine ineceği için ortalama 1 metreyi bulacağı için burada ot farkı, ot boyları her zaman ele verir. Ben size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Bu arada da konuşarak ilerlemek istiyorum. Özellikle bunu göstermek istiyorum ki neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu net bir şekilde kendiniz görün. Direkt gösteriyorum zaten, bakın. Şu an aslında mezarların üstünde yürüyorum. Size en net mezarın yoğun bir şekilde yapıldığı yeri göstermek istiyorum.
Evet. Şu noktayı gördünüz mü? Bakın. Bu tikenlerin boyunu gördünüz mü arkadaşlar? Bakın hiçbir yerde bu kadar yokken sadece bu noktada yoğun bir alan var. Şu an içine girmiyorum. Ama şu an altımızda, yani ayaklarımızın altında da mezarlık kısım. Buralar nettir. Buralar mezarlık alandır. O görmüş olduğumuz dikdörtgen oyma bir nekropolün habercisidir aslında. Bazen diyorum ya aile tipi, bazense nekropol. Bakın mezar taşlarını görebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki de bu bölgenin taşlarından olduğu için çok sağlıklı alanlar görünmüyor. Gördünüz mü? Duvarları, muvarları tamamen sökülmüş kısım olarak. Şimdi gelelim tekrardan işaretimize. Bakın şurada da bir kazı var. Bu kazı alanını da gösterelim. Bakın adamların yaptığı yer belli. Nasıl sistem yaptığı belli. Nereye yaptıkları belli. Ama hala bakın özellikle göstereyim. Şöyle biraz kaldırayım. Evet. Şu sırtı görüyor musunuz? Şu düzlük. Burası full mezarlık. Ama ne yapıyoruz? İnadına var olan bir şeyin üzerine gitmektense geliyoruz. Bakın gördünüz mü? Alın size görüntüsü. İşaret burada. Bakın şunların hiçbir önemi yok. Yan taraflarının, sağının, solunun hiçbir önemi yok. Önemli olan bu büyük bir nekropolü göstermesi. Şu noktaya geçelim. Bir de oradan anlatmak istiyorum. Şu anda mezarlığın içindeyiz. Yani maşatlık diyebilirsiniz buna. Şu anda ilerleyişimiz devam ediyor. Bakın burada kazı alanları var. Bunları o işaretle alakası olmadığını düşünen insanlar vardır muhtemelen ama o işaret bu görmüş olduğunuz mezarlığın direkt habercisidir. Bundan bir tane var şu anda ama mezarlık alan çok büyük. Muhtemelen bu alanda bir veya iki tane daha o şeyden olmak zorunda. Dikdörtgen oymadan olmak zorunda. Çünkü alan büyük. Bu kadar büyük alan için tek bir işaret olmaz. Bakın böyle de bir açık var. Yani işaretimiz yaklaşık 30. Bakın işaretimiz de burada. Bu alan full kazılmış, mezarlar çıkmış. Lakin bu alan bir tane dikdörtgenle yapılamaz. Çünkü alan çok büyük. Gördüğünüz gibi bakın ot boylarını gördünüz mü? Asıl mezarlığın merkezi en yakın birbirine dip dibine yapılan mezar tipi şurası. En derin kazılan kısım da burası.
O yüzden fazla tutmayacağım. Bazen diyorum ya, mezar kalitesi hakkında konuşmadım. Kesinlikle böyle bir konu hakkında konuşmadım. Ama bariz basit bir kapatma tekniği. Yan duvarlar olup üstüne böyle basit bir sal koyma tipinden kullanılmış. İşaretin kalitesini anlamışızdır umarım. Bakın özellikle gösteriyorum. Şunların bakın hiçbir yön bilgisi yok aslında. Bazen aile tipi, bakın aile tipi olsaydı nasıl olacaktı? Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Zaten bu işareti buraya yapmadan önce işaretler mezarlarını yapacakları yeri seçeceklerdi. Sonra gelip bu kayaya bu yüzden yapacaklardı. Burası şu anda arkamızda kalan kısım mezarlık alan olduğu için net bir şekilde yapmışlar. Arkasına da mezarlıklarını yapmışlar. Adamlar toprak içine mezar yaparken ama insanlar bazen kayada arayabiliyor. Yani her zaman kayada değildir. Burada önemli olan bölgeye hakimiyet. Bölge neyi istiyorsa şöyle kafanızı kaldırıp bakacaksınız. Bu insan buraya yapmadan önce mezarını nereye yapmış olabilir mantığını güdeceksiniz. Ona göre diyeceksiniz ki kayada mı toprakta mı? Şu bölgede mesela bunu da anlatalım. Şu alanda mezar var. Bu alandaki mezarı boşlukla bulamazsınız. İçi kum doludur. O yüzden yeraltı görüntülemeye çalıştırabilir misiniz? Maalesef o da çok sağlıklı çalışmayacak. Çünkü alan değişmiş toprak olduğu için cihazlar yanılacak. Derin arama cihazları işte derinlik 1 metreyi bulursa maalesef çok alta küçük. Yani şu yüzeye ulaşamazsınız. Öttüremezsiniz veya cihazlarla sinyal alamazsınız. Ama alan taramalarda diyorum ya, boşluk olarak değil, değerli olarak bakarsanız bir ihtimal bulabilirsiniz. Kemik üzerinde çalışmanız varsa kemik üzerinden bulabilirsiniz. Ve süreç olarak şunu kısa bir şekilde söyleyip geçmek istiyorum. Kafanızla hiçbir cihaz kullanmadan burada sayısız mezarda açabilirsiniz. Tabii ki de kaçak kazıdan uzak duruyoruz. Cihaz sizi yapmak istediğiniz işi hızlandırmak içindir. Asıl olay bunu buraya yapan insanın ne düşündüğü. Aile tipi olsaydı mezarı nereye koyar mantığını siz kendiniz düşünmenizdi. Kısacası böyleydi. Veya gelip bakın onlara işaretleyip de onun işaret olup da şu noktaları işaretleyen insanlar da görebilirsiniz. Çevrenizde vardır illaki. Benim çevremde çok fazla. Çok çünkü doğal resimleri bana binlercesini atıyorlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Güzel bir alan. Gerçekten güzel bir nekropol alan burası. Bugün de böyle olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.